Efendimizin amcazadesi Hazreti Abbas'ın oğlu Abdullah radıyallahu anhuma şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların en cömertiydi diyor. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların en cömertiydi. Ve ecvede mâ kâne fî şehri Ramazan ve kâne izâ lekiyehu Cibril aleyhisselam ecvede bil hayri miner rihil murselet. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en cömert olduğu zaman Ramazan ayıydı. Diğer zamanlarda da cömertti ama Ramazan'da bir başka cömertti. Ramazan'da Cebrail aleyhisselamın kendisiyle buluştuğu zamanlarda daha bir başka cömert. Allah'ın Resulü o günlerde diyor, engel tanımayan bereketli rüzgardan daha cömert davranırdı. O günlerde e, sür, devamlı surette esen, durmadan esen rüzgar gibi, e, hatta ondan daha cömertti diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem.